Vardı, şehri vardı ya. Goa, Goa. Goa Trans gibi.
Hafif yok.
Acı bir vuruş ben tanklayayım, bana bir salsana. Bir vuruş. Hatta iki vuruş çünkü kalkana geldi. Bir tane daha yesin.
Tamam.
Neyse.
Geç kaldım.
Aynen.
Gökteki.
Hayda, Ziggs iyidir ha Melih. Ben oynuyorum botta.
Bombacı ya. Bombacı Mülayim.
Bombacı baba iyi. Ben de. Şu da bende olsun. Hayır.
Atolo bende.
Ya bu Nautilus da hep bir eş bir de bu.
Aga. Peki ikiler. Boom. Hop fullledim ya.
Aa,
Büyük bende.
Helalli baba. Bir tane koyayım lan kafana.
Oo, Melih'in canı fullmüş. İyi.
Bot var ya, 4 bot.
<laughs>
Öyle var ya. Dürt anam dürt. Hop bir 10K basayım zınk. Tamam. Yapıyor da.
Arada bir korkutmaya girin.
anca koyarlar beni seni.
Neye odaklan. Bazen dalmaya çalışıyor. Minyon arkası deniyor ama.
Aa pardon. Neyse.
Aa ben mi hata ettim? Ona bana bende kaldı lan. Hadi. Kaçtım ben Melih.
Ha şey var. Var burada.
Lan oğlum.
Hadi.
Pardon.
Ya nereden geleceğim? Kahve. Ya oğlum çok anluç ki ya.
Çok güzel. Teleport atacak.
Tut bana tut. Çok çevir.
Nasıl alamam onu ya?
Hacı abi geldim ben.
Bekleyelim mi? Atalım mı?
Birazdan Aksan roamlayacak, haberiniz olsun.
Gelme.
Daha lane'den çıkmadan söylüyorum. Şimdi çıktı. Bota dikkat.
Tamam. Ya bunda bakayım
Bu adam yalnız ha.
Gideyim mi kanka? Canım yok.
Kanka yalnız Aksan geliyor.
Sen lazım.
Aksan geldi. Aksan botta bak. Ben middeyim.
Tamam. Gözüm. Ya of.
Hala pusuyor bak. Geldi lan geldi diyorum. Bir direnç çekmiş bir şey bak.
Ben diyorum derdine kara hasat almakmış.
Yok Ali yok.
Ben de muhtemelen.
Yeni
Aksan üzerime yürüyor. Salak salak.
bekletelim.
Öldüm ya.
Sen de
Aa sıçrattı o değil mi? Melih o kadar hızlı yürüyemezdi değil mi? Sıçrattı. Yanlış görmedim.
ses gelir ya. Helal.
Ne oldu yani şimdi? Bunu yaptın ne oldu gerizekalı?
Vur bir tane daha tamam.
Öldün. Çok yapmayacaksın oğlum.
Fatih Baba'nın gücü ya.
Yardım edebilir miyim ya? Ben gideyim mi Melih?
Gel burayı itelim. Beraber atalım.
Yani bir de ben 10 yılda bir vurduğum için
Çıkalım.
ölmüş ya işte.
Güzel. Jungle'ımız ejder kaçırmıyor.
Gank'e gerek yok. Ejder al yeter abi.
<laughs> Aynen, hiçbir şey yapmaya gerek yok.
Ama olsun.
Aynısından bende de var.
Şurada bir erik merik yok mu ya? Manam bitti.
Akali yok.
Nice hocam. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Tam orada pusmuş geri zekalı. <laughs> Tam isabet oldu. Hayır orada pusuyor da geri zekalı. Orada pusmasam benim orada ne işim var zaten.
Vururum hasarım.
Tamam geç sen de.
Ay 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 ay. Ne oldu orada?
En hop.
Çalışıyor. Geri zekalı.
Aa dost.
Tuşları da ultiyi de diğer hesabı şeyi attı. Çok güzel. İyi bakıyor mu ona?
Bir de baksana.
Ulti atabilirim ama neyse.
Abi bak bak şunu görüyor musun? Bitti benim işim bitti ya. Geç aldı. Bana kurumuzu sevdim.
Totem atam.
Aksan bota geliyor. Aksan bota geliyor.
Tamam.
Ha.
Görünmez oldu geri. Geldi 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 bak kontrol totemine yakalandı.
Girme lan ne yap? Heh. Gir gir. Dal dal. TB geldi.
Aynen o var diye girdim de.
Var.
Öldüm ya. Abi niye evden boşu boşuna öne geçtiler. Aksan aldı bir de. Çok iyi.
Rengar'ın gelmesi iyi olmadı.
Kayma.
Uf, konuşa konuşa boğazım ağrıdı ya.
Abi menüyü her dinlediğimde böyle olmak zorunda mıyım yani? Muteleyeceğim iyice.
Yok lan, bana dedi gir diye. Başta şaşırdı, niye giriyorsun dedi bana. Üç kişinin arasında kaldım. Sonra seni gördü. Değil mi Melih? Yanlış anlamadım ben.
Aynen. Ya giriyorsun da bu atmadım. Böyle aksana. Ben ona söyleyeyim. Geliyorum.
Kilim yok.
Yat.
Da bir şeyler oluyor da.
Eski çiçeğini sikeyim senin ya. Neyse kalkan yay yapamayacak en azından. Siz vurursunuz.
Ha, kalkan yay yapamıyor mu onu yapan?
Onu yapamazsın. İkisinden biri.
Kalkan yaptı ya bir tane yani. Bir tane kalkan çekti ya, başka kalkan çekemiyor.
Hayda.
Ananın ama nereden tutuyor ya?
Ne oldu lan Kebaşe? Ha? Tabii kalkan yayın girecek şimdi. Kalkan yay diyorum.
Abi R var R.
Ana lan girmiş. Çok da güzel girmiş.
Ananı. Ya. Cenabet.
Gireyim altı neyse. Güzel güzel gank. Temiz. Of var ya bir osursak ganimet alacağız ha şeyden.
Rengar bende. Rengar burada. Wow. Vay. Vay bir de öldü. Nasıl öldü lan o? Neye öldü o? <laughs> Saçmalığa bak. Bence ölmeyi hak etmiyordu. Ha, vadi mi? Vadi mi bu? Yok artık. Çok iyiydi ama ya.
Ya o salaklar deneyecek de çarparsa sıkıntı yok ya. Aa çarp yok mu?
Ne lan? Neyi bekliyorum?
Güzel güzel olsun. Ejderi aldık.
Geliyorum.
Allah.
Geldim.
Akali yok.
Gerizekalı.
Ziggs sıçra attı herhalde. Ha yok, W'su var tamam.
Abi ya. Neyse. 40 gold beklenir mi? Beklenir.
Lan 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 lan. Gel gel Melih. Oho.
Evet bana dön. İp atacağım sana. Hayır. Bir de vuracağım da. Devamı gelmez. Bunu keselim ya. Burada bir yerde. Vurdum.
Oy.
Ay! Nereden geldi lan sanki şu an son anda ya.
Ama burada burada orayı görmedim. Geliyorum. Bana gerek kalmadı. Lan free vardı, kaçırdım ben.
10 saniye can geldi adama ya.
Geldim geldim geldim, korkma.
Geber lan. Nerede diğeri?
Bundan da asist attım. Nice hocam.
Çok kolay aldınız lan. Lan lan.
Ne var orada? Canım.
Ne var burada Hacı abi?
Aa!
Ben şey
Baba öldüm.
geliyorum. Ben oraya oynayabileceğimi sanmıyorum ya.
Neyse iyiyim.
Bak bak, öldü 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 öldü.
Akali yok diyecektim de middeymiş sen. Ben burayı açtım.
Aa, ulti atamamışım lan. Tek yiyecekmiş.
Yanına ölüyor. Onda para vermiyor.
Yine de öldüreceğim ben onu, dur. Flash attım ama neyse. İyiydi bence.
Kaç para aldık?
300 bu.
Bize.
Set sana geliyor kanka.
Geliyor. Burada adam.
Oo, güzel tuttu lan. Evet bence o akıllı. Geliyorum ben de yavaştan. Ya.
Ay ölmedi mi o?
E'sini atsın diye çok bekledim abi. E'sini bir türlü atmadı. E'sini atsa yapıştıracağım kafasına atmadı.
Ana o nasıl kaçar lan?
Keşke kapışmasın. Geri zekalıya vursaydım baştan almıştım.
Geliyor. Ne kime atlayacak ki oğlum? Amacı ne bunun?
Harbiden hiçbiriniz atlayamaz.
Ben ultim bile var.
Rengar oğlum, klasik Rengar amına koyayım. Takıma bak ya. 5-1'e girip de böyle takım yok. Ay.
Helal. Oh be tuttu lan.
Vurayım lan bir tane.
Güzel güzel. Oh oh.
Olaya çıkıyorum.
Maşallah. Arkeo çekti Rengar'a.
Olaya çıkıyorum.
<laughs>
Kaşındı. Ay Akali geldi ya. Gelebileceğiniz mi bana?
Geliyorum. Gel gel. Şifa var gel. Etmedi ama.
Bastın mı? Bastığına rağmen öldüm.
Bak.
Tamam. Benim hatam. W tam milim yani milim. Bir de E'yi tutturamadım. Orada bir E kaçırdım gördünüz mü? Stun atayım dedim yandan vurdum E'yi. Stunlasam ölmüştü.
Buna vurma. At kafayı oğlum.
Kuleye vur.
Rengar tek yer mi? Yer. Kararması girmezse yer.
Buna yardım bak gidiyorlar adamı. Son anda. Son anda.
Helal.
Evet, Rengar'ın... Ay.
Yatı baba gel. Oyna. Tut şunu.
Şimdi olmadı. Şimdi tekleyeceğim. Ne yapacağız şimdi?
Biri geliyor ha. Ananı satayım ya. Ya.
Bravo. Kaçacağım mı şimdi?
Sen kovalamaya devam et onu.
Ben alırım bunu. Sen sal. Sen lane'e git.
Geliyorlar size doğru.
Bak.
Vazgeçtim. Alamam.
Aklıma gelen başıma geliyor abi.
Kanka Akali çok arkadaydı. Nasıl yetişti o ben anlamadım.
Atladı üstüne çünkü.
Baksana bak 5 kişi oldular. Neyse.
Nereden geldi şimdi? Çok geridelerdi.
Sat ya sat. Sat, sat abi boş ver. Öldü o. Oğlum ölsene lan.
Sat o salak.
Ölmez savaş.
Sen <laughs> ama ne kadar.
Kardeşim ölsene ya. Allah Allah beni uğraştırıyorsun burada.
Aldınız orayı çok rahat bu arada.
Ben niye o kadar? Ya dayı oğlu. Ya böyle
Nereye kaçacağız?
bu da uğraştırıyor beni.
Dayı oğlu ne ya?
Ölün abi uğraştırmayın adamı.
Dayı oğlu. İtem çekememiştim ya 100 gold'la. Onu çekip çıkmış olsaydım ölüm daha rahat olur.
Abi baktım 5'i Ahmet'in yanında. Dedim Allah rahmet eylesin. Ama adam ölmedi.
Yürü.
Oh. Oy oy.
4 mermim var zaten. Totem kesiyorum yani.
<laughs>
Kardeşim adam mermisi kıymetli ya.
Abi 50 tane.
Ne yani? Ne? Başıma attırdılar ama 10 saat kovaladılar.
Ne yapalım? LB'ye doğru mu gidelim? Ne
Sese
Ben kaçarım ya.
oluyor?
Bana bir şey olmaz.
Sete ne oluyor?
Bak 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 bak, burada geri zekalı.
Peki. Yaparım.
Yaparım dedim.
Tamam.
Ha yedi onu mal.
Bunu çalmam yok mu diyecektim, çalmam.
Ziggs'i izleyin.
Bana 50 gold lazım. Yakalarsan
Lan!
ultisi yok ama ultisini az önce attı bana.
Selamünaleyküm kardeş.
Havadayken E atsam çekebilir miydim acaba onu?
Çekerdi.
Oy oy oy.
Ne yapıyor? Nereye gidiyorsun nereye?
Ben topu tuttum.
Ağrı dağın eteğinde.
Abi görüş varmış ya. Bakmıyordum.
Geldi.
Buraya ne alsam izliyorum arkadaş ya. Ben anlamıyorum ki bu işi.
Arkadaşım midde her türlü iş yapıyorum ya. Fitlemeyin yeter.
Kapı çalıyor az bekleyin.
Abi böyle jungle'da bulunca da oynamaz mısın arkadaş ya?